Gitti gitti gitti. Sarı tavuğum gitti. Gitti gitti o da gitti. Gitti gitti.
Ne gitti?
Tavuğumu çaldılar tavuğumu.
Kızım! Kızım!
Tavuğumu çaldılar baba.
Sessiz olalım misafir ağalar. İlim koyunun ortalık yerinde dolanıp durma.
Baba. Tavuğumu çaldılar baba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çöktüm.
Koyun muhtarı kim?
Baba.
Benim ağam buyur.
Baba.
Selamünaleyküm muhtar.
Tavuğumu bul baba.
Aleykümselam.
Tamam kızım, bir dur kız.
Baba.
Ne tavuğu ya? Ne, ne diyorsun?
Tavuğumu çaldı.
Muhtar hiç sorma canım dar.
Tamam.
Bizim kızın tavuğu çalmışlar aşağı koydan.
Hayır değil.
Çift yumurtluyordu.
Ben aşağı koydan geliyorum.
Bizim burada çalınmaz.
Çift sarı.
Muhtar ben yalan mı söylüyorum? Buraya giderken görmüşler.
Allah Allah.
Benim bebek görmüş.
Baba.
Nerede benim Sadullah ya? Sadullah!
Buyur baba.
Buraya gel oğlum. La bebenin telaşı bak hele top oynuyor. Versin senin bebe gibi de. Gidip koyunca beni rezil kepaze ediyorsun ha.
Bize top geliyor, bizim yamaklar orada oturuyor.
Oğlum bu gelen adam nasıl biriydi? Tavuğu götüren sen gördün diyorsun.
Baba. Baba. Ay ışığında gördüm baba. Bak kafası parlıyordu baba.
Nasıl biriydi? Kafasını parlıyordu.
Ha şu baba.
Bak kızım, kızım.
Evet evet.
Ha?
Ha tam o işte.
Vallahi bravo, tamam. Çek.
Evet.
Buyur buyur misafirem.
Öyle tavuğu çalıp kaçmalı değil.
Yok yok o biliyor. Alıştı.
Bak bak bak. Baba. Baba bak.
Tamam oğlum, tamam. Kızım hadi onu, onu da al. Gel kızım. Buraya gel.
Tavuk oyunun ömrümde çıkmadı. Şuna var mıydı?
Bunu gözlere bak gözler.
Dilaver şuna var mıydı? Bir bak.
Feldir feldir diyor. Gözler var ya gözler gözler.
Vardı vardı vardı. Vardı galiba. Gel gel. Var mısın? Sen de tamam. Sen de gel oğlum.
Hiç, hiç oralı değil. Hiç.
Ben, ben çıktım, ben geçen çıktım, geçen.
Hiç oralı değil. Olabilir. Ama öpücük öp, öpücük aldın mı hiç?
Aldı aldı.
Almadım.
Allah.
Öp kızım öp. Misafir geldi de beni öpmediler demesin. Gel misafir.
Yakup ağam karşındaki ağamız da biraz şey yapıyor. Gönül koyuyor.
Gelin.
Oh. Git tavuğu orada ara sen. Ne arıyorsun burada?
Misafir hanım nereden geliyorsun sen? Nereden?
Ankara'da.
Ankara'dan. Tavuk bulunur mu Ankara'da?
Dur bir saniye bir saniye.
Koskoca başkentte tavuk yok.
Misafirler oyun esnasında bir sessiz olursa arkadaşlar çıkardığı oyunları daha rahat anlayabiliriz.
O da buraya gelmiş tavuk aramaya. Hadi.
Lütfen.
Baba ben vuruyorum baba.
Oğlum sen oradan o tavuğu bul da ne yaparsan yap. Ne bok yesin?
Benim tavuğu sen mi çaldın?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Burada da boş değildir kızım.
İbrahim Ağa tavukçu çalmıştı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Mustafa çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ali ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Güzel çaldı. Ya kim çaldı?
Misafir ağa çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ağam çaldı. Ben çalmadım. Ben çaldım. Ben çalmadım. Ya kim çaldı?
İbrahim Ağa çaldı. Ben çalmadım diyor.
Ya kim çaldı?
Bu misafir ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Aha bu çaldı.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Sen çaldın.
Sen çaldın. Ben ben niye çalayım?
Bak bu ne ya?
Ben çalmadım. Ya kim çaldı?
Suyunu sıkın hala, suyunu sıkın bak.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Sen çaldın.
Ya kim çaldı diye bana soracaksın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım ama sen benim yanımda duruyorsun.
Hocam usta hocam.
Açılacak herhalde.
Hocam iyi usta.
Yine sen çaldın. Dur şöyle karşılıklı olalım.
Mustafa çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sensi çaldı herhalde, pısıyor.
Gizlenip duruyor, bir işler karıştırıyor.
Siperleniyor.
Bu abi çaldı.
Ben çalmadım.
Bu abi çaldı.
Bir dakika, sen çaldın.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Sen çaldın.
E niye çalayım?
Ne bileyim ben.
Bu ağa çaldı, pısıyor.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Lan kesin sen çalmışsındır.
Vallahi ben çalmadım.
Kim çaldı?
Lan ya kim çaldı diyeceğim.
Su verin.
Su. Su çek, su çek. Su çek. Su çek.
Ya kim çaldı?
Hocam.
Aa, aa bu çaldı.
Sen mi çaldın?
Öyle yok, oyun dışı yok. Oyun dışı yok. Oyun dışı yok, öyle geçeceğim. Olur mu ya?
İbrahim abi çaldı.
Ben çalmadım. Var var var.
Tamam biz tavukçuyuz zaten.
Sen kutucusun, sen çalarsın.
Ya Mustafa bu ağam
Kim çaldı?
Abdurrahman Ağa çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Bu ağam çaldı.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Aha bu çaldı.
Ben çalmadım. Ya kim çaldı?
Ben çalmadım.
Ben çalmadım.
Ya kim çaldı?
Ben çaldım, ben çaldım, ben çaldım. Ne olacak? Ben çaldım.